Yine kart oyunuyla karşınızdayız.
Bu kez basketbol bölümü ama milli takımımız özelinde bir bölüm olacak. Erkek basketbol milli takımımızın sponsorlarından Tatil Budur'un katkılarıyla hazırladığımız milli takım kart oyunumuzla karşınızdayız. İddialı mısın hocam?
Yani ben iddialı değilim ama milli takımımız şu an turnuvada çok iddialı gidiyor. Dedik neden böyle bir şey yapmayalım.
Aynı zamanda hakikaten şahsi olarak da ülkedeki basketbol hype'ının tekrardan bu noktalara gelmesi çok çok mutlu etti. Biz öyle bunlara çok alışkın bir nesiliz aslında.
Evet.
90'ların ortalarında doğan jenerasyon olarak 12 dev adam kuşağı. İnşallah madalyayla sonuçlanacak güzel bir yola girdi takımımız. Buradan da yürekten başarılar dileyelim onlara.
Biz şimdi bu bölümü İsveç maçından önce çekiyoruz. Bölüm yayınlandığında muhtemelen İsveç'i de geçip çeyrek finalde olacağız. O zamanki rakibimiz henüz daha belli değil sanıyorum.
Aynen, henüz belli değil orası.
Kim olursa olsun hiç fark etmez.
Ya biz Sırpları, turnuvanın favorilerinden Sırpları kafa kafaya oynamışız, yenmişiz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu takımın kafa kafaya oynayamayacağı bir takım yok bu turnuvada bence. Ev sahibi Letonya keza 20 sayı farkla yendik vesaire.
Gelene geçen hocam. Ne diyorsun?
Aynen öyle. Ev sahibiymiş, Jokic'miş hiç fark etmez.
Aynen öyle.
Bu takım aynen kralı gelsin modunda devam ediyoruz.
Kralı gelsin.
O yüzden bakalım, kalbimiz onlarla beraber Riga'da atıyor.
Arkada da iki basketbol duayeni Fatih Emre Arslan ve Burak Demir.
Bizi modere etmek için can atar vaziyette bakıyorlar.
Aynen.
Topu onlara bir atalım.
Şöyle söyleyeyim öncelikle, inanılmaz bir program başlangıcı. Bu ikili bu programı açmak için doğmuş. Ben bunu söyleyebilirim.
NBA bölümünden beri bir basketbol bölümü olsun da Orhan Serbest'le kapışayım diye bekliyorum. Çünkü siz de çok aşinasınızdır. NBA Fantasy özellikle Orhan Serbest'le epey bir rekabetimiz var.
Avrupa basketbolunda o kadar bilgili değilim ama. Yani NBA'de daha bilgiliyim. O yüzden burada daha az iddialıyım.
Baskıyı düşürüyor kendi üstünden.
Ama göreceğiz. Evet, göreceğiz.
Aynen. Bu bir yandan strateji, bir yandan tabii şans oyunu. İstersen kategorilerimizi alalım.
Kategorileriniz şunlar. NBA'de 50'den fazla maça çıkmış milli basketbolcumuz, en az iki milli turnuvada oynamış bir basketbolcumuz ve mevkisi pivot olan bir basketbolcumuz.
Kategoriler şahane hocam.
Kategoriler güzel. Zaten 4 topçumu belirlemiştim. Biz biraz düşüneceğiz kardeşim. Bizi bir bırakın.
Bize biraz time out. <laughs> Az sonra geliyoruz.
Bir tane Sünger Bob mimi var ya, A few moments later diye. Bu adamlar bir 7-8 saat kart belirleyebilirler. O kadar uzun sürüyor ki genelde bu ikilinin basketbol sohbeti.
A few moments later.
Geldi. Evet.
Ne oldu, hani uzun sürüyordu?
Ben yanılmışım. Ben bu iki adamı tanıyamamışım. Kartlar geldi. O zaman dilerseniz oyuna başlayabiliriz.
Hocam başarılar diliyorum.
Hocam iyi olan ay yaşa, iyi olan kazansın.
Güzel bir oyun olsun. İyi olan kazansın. Aynen. O zaman oyuna geçelim.
İki yarışmacımıza da başarılar dileyerek ilk sorunuzu gönderiyorum. Oyuncumuzun doğduğu ilin nüfusu, Burada yüksek olan kazanacak.
Yani saha içine dair çok bilgim var buradaki seçtiğim isimlerde ama hangi ilde doğduğu tahmine dayalı bir seçim yapacağım.
Hocam şöyle, ben de 7 kartın bir tanesini sadece belki biliyorum <laughs> doğduğu yeri. Altısına dair hiçbir fikrim yok. Yani sadece seçtiğim kartın tipinden falan hani böyle <laughs> İzmir, İstanbul vesaire gibi bir yer yakalarım diye düşündüm.
Birebir, birebir. Ben de hani direkt İstanbul doğumludur diye tahmin ediyorum ama işte sonuç ne olacak göreceğiz.
Evet. Bakalım kaç numaralı kartın?
Ben 5 numaralı kartımı seçtim.
Ben de 7 numaralı kartımı kullanıyorum burada. 7 numaralı kartımda da Ömer Aşık vardı.
Benim de 5 numaralı kartımda İbrahim Kutluay vardı. Bakalım ne gelecek? Yani Ömer Aşık'ı da mesela bilmiyorum nereli.
Ben de hiç bilmiyorum ama öyle hani beyaz tenli falan böyle.
Aynen. <laughs> Ben de işte İbrahim Kutluay klas bir adam.
<laughs> Aynen.
Hani daha böyle metropolde doğup büyümüş biri gibi bir hava var ama şimdi bambaşka şeyler de çıkabilir.
Evet. Evet. Yani üzerine konuşabileceğimiz bir konu değil.
<laughs> Aynen hiç.
O yüzden sonuçlar hazırsa bence hemen alalım arka taraftan.
Sonuçlar hazır ve oldukça net bir kazananımız var. Ben önce Bahadır abinin söylediklerine paralel olarak İbrahim Kutluay'ın doğduğu ili söyleyerek başlayayım. İbrahim Kutluay Yalova doğumlu.
Orhancığım tebrik ederim çok yüksek ihtimalle.
Rica ederim.
Orhan abinin seçimi olan Ömer Aşık'sa Bursa doğumlu.
İki komşu şehir olmuş.
Evet.
İki komşu şehir ve tahmin edebileceğiniz üzere Bursa 3 milyon 200 bin nüfusuyla burada öne çıkarken Yalova 300 binlik nüfusuyla puanı Orhan abiye götürüyor.
Hocam tebrik ederim.
Rica ederim.
Ya bu biraz ya tutarsaydı tutmadı. Çok üzerine konuşacağım bir şey yok yani.
Evet, aynen öyle. Aynen buradan Bursa'ya çok selamlarımı gönderiyorum.
Yalova'ya da selamlar.
Bursa halkına bu kalabalık nüfus için çok teşekkür ederim.
Yalova'ya da selamlar.
Aynen.
Daha geçen geçtim oradan. Yalova sonra Bursa, Çanakkale'ye giderken. Güzel şehirlerimiz puan Orhan'dan yana oldu ama maalesef.
Evet. Güzel bir başlangıç yaptık hocam.
<laughs> Hocam vallahi net bir başlangıç bu arada.
Hemen evet, güzel bir baş. Keşke kategoriye yazsaymışım Ömer Aşık'ı. Şöyle bir pivota falan girerdi. Neyse artık güzel bir başlangıç oldu benim için. İkinci soruyla devam edebiliriz.
Umarım telafi edebilirim. Bakalım göreceğiz ikinci soruya.
Hadi bakalım.
O zaman ikinci soruyla devam edelim. Oyuncunuzun milli takımla katıldığı turnuva sayısını soruyoruz.
Evet, güzel bir soru. Burada böyle var mı eskilerden uzun süre oynamış?
Var.
Ya muhakkak vardır. Bende de var.
Ya en azından bununla ilgili tahminimiz var biraz.
Evet. Burada beraberlik de olabilir. Beraberlik olmazsa bile bence böyle 1-2 turnuva falan farkla puan alacağız birimiz gibi geliyor bana.
Bana da öyle geliyor. Yani şey tarafında özellikle bir jenerasyon vardı ve o jenerasyon çok maça çıktı.
Evet. Evet.
O yüzden ben burada çok yakın cevapların olacağını düşünüyorum.
Ben bu soruda 4 numaralı kartımı kullanıyorum.
Ne tesadüf. Ben de 4 numaralı kartımı kullanıyorum. Benim kartımda milli takımımızın eski guardlarından şu anda da Ergin Hoca'nın staffında yer alan Ender Arslan vardı.
Güzel bir kart. Benim 4 numaramda da Ersan İlyasova vardı.
Oo, büyük isimlerin savaşı olacak hakikaten.
Evet. Aynen öyle ama bence Ersan daha fazla katılmış olabilir.
Ersan'ın mevkiinde çok fazla alternatif yoktu ama bildiğim kadarıyla Ender Arslan'ın yerine rotasyonda başka oyuncular yer almıştı.
Evet. Bir de hatırladığım kadarıyla Ersan gençken oynamaya başlayıp bir de normalden bir tık daha böyle geç bıraktı diye hatırlıyorum. Çok yanlış da hatırlıyor olabilirim ama öyle kalmış aklımda. O yüzden o süreç sanki daha fazla gibi geliyor bana oynadığı süre.
Ya bana da Ender Arslan'ın çok uzun bir kariyeri oldu hakikaten ve özellikle o bir dönem arka arkaya böyle turnuvalara katıldığımız dönem kadroda yer aldı.
Hı hı. Evet.
Ben de ismi son anda değiştirdim. Kendi kafamda başka bir isim vardı. Umuyorum ki bu tercihim bana kaybettirmez, kazandırır. Sonuçlar hazırsa alalım ve cevapları görelim.
Sonuçlarımız hazır ve burada yakın bir sonuç var. Ersan İlyasova milli takım kariyerinde 7 farklı turnuvada boy gösterirken Ender Arslan ise toplamda 8 farklı turnuvada boy göstermiştir.
Çok iyi. Tam ucu ucuna oldu hakikaten.
Dediğimiz gibi bir fark, bir iki fark demiştik.
Aynen.
Ben şaşırdım ama Ersan'ın daha çok oynamış olmasını beklerdim.
Ya Ender Arslan da gençlikten başlayan bir hani milli takıma çağrılma şeyi vardı ama Ersan'ın oradaki kariyeri biraz daha uzun sürmüştü açıkçası, bana da öyle geliyordu.
Evet. Evet.
Ama kafa kafaya olacağına emindim. 3 aşağı 5 yukarı da haklı çıktık.
Evet.
Sevindim, güzel. 1-1'e getirdik skoru.
Güzel. Aynen. Keyifli bir şekilde devam ediyoruz hocam. Bir sonraki soruyu alalım o zaman.
O zaman sıradaki soruyla devam edelim. Oyuncunuzun kariyeri boyunca forma giydiği takım sayısını soruyoruz. Burada az olan kazanacak.
Hocam daha az hareket etmiş birini arıyoruz.
Ben iddialıyım bu soruda.
Ben de iddialıyım. Yani bildiğim kadarıyla iddialıyım tabii ki. Ama sen böyle dediğin için şimdi bir hafif şüphelendim. Çünkü 2-1'i cebe koydum gözüyle bakıyordum.
Ya şöyle, bende genç bir isim var. Genç olduğu için zaten çok fazla hareket etmedi diye düşünüyorum. O yüzden iddialı olduğumu düşünüyorum.
Aynı şekilde bende de genç bir oyuncu var ve hani oynadığı takımları tamamen biliyorum. Yani çok çok belki evvelden varsa bir takımı o kaçmış olabilir ama o zaman yine yakın bir sonuç bizi bekliyor bence.
Hadi bakalım. Kaç numaralı kart kullanıyorsun?
Ben burada 6 numaralı kartımı kullanıyorum.
Ben de 2 numaralı kartımı kullanıyorum. Benim 2 numaramda da Şehmus Hazer vardı.
Bende de Alperen Şengün vardı. İkisi de aynı altyapıdan yetişmiş. Benzer yollardan geçmiş isimler.
Yani Şehmus'un Fenerbahçe'si var. Hani bu yaz Efes'e geçti
Öncesinde benim bildiğim Beşiktaş'ı var. Bir de Bahçeşehir olması lazım.
diyorsun.
Hatta ondan önce de bir Banvit'i olabilir. Çünkü Bandırma çıkışlı. Bir senin saydığın kadar takım daha var aslında Şehmus'ta ama
Onları hiç bilmiyordum ben mesela. Bilemiyorum. Alperen'in Houston aklıma geliyor.
Houston, Beşiktaş, bir de Banvit'i var onun.
Beşiktaş.
Benim bildiğim 3 tane var ama öncesi başka takımı varsa <laughs> Akın Çorap, Yeşil Giresun var mı?
Evet. Yok mu Giresunspor falan? Akın Çorap.
Bakalım var mı? Arka taraftan istiyorsan alalım cevapları.
Evet.
Şehmus Hazer kariyerinde 6 farklı takımda forma giydi. Alperen Şengün ise kariyerinde 4 farklı takımda forma giydi.
O zaman top bende. <laughs> Bir şey diyeceğim. Dördüncü takım hangisiymiş? Banvit, Beşiktaş, Houston zaten.
Burada hem Şehmus hem de Alperen için aynı durum var. İkisi de ilk profesyonel maçlarına Banvit'in alt takımı olan Bandırma Kırmızı'da çıkıyorlar. Sonrasında Banvit'e giderek kariyerlerine devam ediyorlar.
Bu arada o Banvit, Bandırma Kırmızı çok gerçekten, hatta şu aralar işte tabii Alperen'in vesaire çok yükselmesiyle beraber hani çok üzücü bir şekilde orası kapandı. Çünkü orası çok güzel bir basketbolcu yetiştirme şehriydi hakikaten Bandırma ve üzücü bir şekilde hakikaten şu anda orası çok atıl bir, bildiğim kadarıyla salonu bile, Burak daha iyi bilir tabii orayı ama hani salonu bile şu anda hani şey halinde, neredeyse harabe halinde. O yüzden bir yandan da üzücü aslında Bandırma çıkışlı iki ismi anmış olduk burada da.
Yani ben şu an Bandırma'ya mı üzüleyim, kendime mi üzüleyim bilemiyorum açıkçası.
Ya
Çok yanlış biliyormuşum ama olur öyle. Yani yapacak bir şey yok.
olur hocam.
Ben bu arada Şehmus'u şu an turnuvada çok beğeniyorum. Kendisine verilen görevi çok güzel bir şekilde bence yerine getiriyor. O yüzden evet, o yüzden burada da anmak istedim.
Çok iyi bir yan parça oldu hakikaten.
O yüzden aldım kendisini. Yani yapacak bir şey yok. Puan alamadık. Alırız. Daha çok sorumuz var. Alalım sıradaki sorumuzu.
Sıradaki sorunuzda oyuncunuzun boyunu soruyoruz. Burada yüksek olan kazanacak.
Yani ben de bu soru ne zaman gelecek diye bekliyordum açıkçası.
Ben hiç beklemiyordum. <laughs> Gerçekten.
Ama pivot seçtirdiler ya kategori olarak.
Evet.
Dedim kesin bu gelecek yani.
Aynen.
Ama tabii benim seçtiğim isim çok çok uzun mu? Hani böyle şey.
Bizden uzundur.
Aynen bizden. <laughs> Yani kesin uzundur. Allen Iverson kasa kimse yoktur yani bu seçtiğimiz isimlerde. Ama yani mevki oydu ama ne kadar uzun, hani bir şey seviyesinde bir Anthony Davis kadar uzun bir oyuncu değildir muhtemelen. Ama ben burada 3 numaralı kartımı kullanacağım ve bu benim bu bölümdeki ilk kullandığım kategori kartım olacak.
Ben de 6 numaralı kartımı kullanıyorum. Benim de kategori kartım. Pivot kategorisinden Mehmet Okur vardı bende.
Ben de çok severim Oğuz Savaş vardı. Burada çok yakın olabilirler biliyor musun?
Bence o Savaş daha uzundur yani. Mehmet Okur çünkü pivotlara göre bir tık daha kısaydı. Kısa bir oyuncuydu diye hatırlıyorum.
O yüzden de 4 numara, hem 4 hem 5 oynuyordu çoğunlukla.
Evet. Ya burada şöyle bir sıkıntı var. Geçen oyunların birinde de denk geldi. Biz bu adamları küçükken izlediğimiz için çok büyük geliyordu bu adamlar bize. Yani hani Mehmet Okur böyle benim gözümde 2,5 metre falan. <laughs> Cüce gibi aynen.
Kendi de gerçekten büyük bir basketbolcuydu zaten.
Aynen. Ama şimdi boy kıyasında bilmiyorum Oğuz Savaş'la. Sadece hatırladığım hani bir tık daha böyle normal pivotlara göre hani dışarıda da oynayabilen daha böyle hani tam evet.
Mobil bir uzundu Mehmet Okur.
O yüzden biraz daha kısadır diye Oğuz Savaş'tan diye düşünüyorum.
Hocam boy olduğu için hani dediklerin saha içinde çok mantıklı geldi bana da. Ama ben yine yakın bir sonucun çıkacağını düşünüyorum burada. Bakalım.
Santimlerle belli olacak bir karşılaşma o zaman.
Foto finişle umarım Oğuz Savaş'ın kazanacağı bir soru olur. Cevaplar hazırsa arka tarafa dönebiliriz.
Sonuçlarımız hazır. Mehmet Okur'un boyu 2.11.
Çok iyi.
Senin tahmininden daha uzun gel.
Çok iyi. <laughs> 2.11 çok iyiymiş.
Bir şey diyeyim mi? Bir iki santim falan var biliyor musun aralarında?
Benden 30 santim uzun.
<laughs> Düşündüğün kadar büyükmüş kanka.
Aynen.
O kadar gözünde büyümemiş yani.
Aynen.
Bahadır abi de tahmininde haklı.
Oğuz Savaş'ın boyu ise 2.13.
Çok iyi.
Oo, 2 santimle.
<laughs> Çok güzel. Tam bir iki.
Bir şey diyeceğim. Ben bu ikilinin boyunun bir daha ölçülmesini talep ediyorum.
<laughs> O aradan geçen yıllarda belki değişmiştir.
<laughs> Yani evet. Evet yani şu bir iki santim dediğin şu kadar bir şey yani.
Ya Oğuz Savaş bak hala yanılıyorsam Burak düzeltir beni. Geçen sene bıraktı basketbolu galiba. Ya o kadar uzun bir kariyer ki ben şeyi hatırlıyorum. Sene 2006 ya da 2007 olması lazım. O zaman oturduğum evin basketbol sahası vardı ve ben böyle çok seviyordum Oğuz Savaş'ın o hook atışlarını falan. Oğuz Savaş olurdum mesela. O yüzden almak istedim ve kendisiyle puan kazanmak o yüzden beni ayrıca mutlu etti. Bak düşün neredeyse 20-22 yıllık bir kariyer. Yeni de Instagram açmış. Buradan Oğuz Savaş'ı da lütfen takip edelim. Bana da puan kazandırdı sağ olsun.
Evet. Oğuz Savaş oğluyla basketbol oynarken Oğuz Savaş Tim Duncan olurmuş.
Sevindirdi.
Oğuz Savaş'ın oğlu da Oğuz Savaş olurmuş.
Böyle bir adamdı Oğuz Savaş.
<laughs> Aynen.
Hakikaten buradan selam olsun.
Çok severiz kendisini. Aynen selam olsun. 4-1 oldu sanırım.
Aynen 4-1 oldu. İyi bir avantaj oldu ama tabii kategori kartları duruyor hocam da.
Evet. Bir tanesi gitti benim. Neyse aynen öyle.
Hayırlısı diyelim.
Sıradaki sorumuzu alalım.
Sıradaki sorunuz geliyor. Oyuncunuzun son olarak formasını giydiği takımının salonunun De Marke ofisine olan uzaklığını soruyoruz. Burada uzak olan puanı kazanacak.
Yani yine iddialı olduğum bir soru geldi. Bu soru beni keyiflendirdi açıkçası. Teşekkür ediyorum Fatih Bey'e buradan. <laughs>
<laughs> Buradan hakem ikilisine teşekkür ederiz diyorsun.
Yani evet burada NBA'de oynayan veya NBA'de bırakan bir oyuncu avantajlı konumda. Ben bu soruda 3 numaralı kartımı kullanıyorum.
Ben de 1 numaralı kartımı kullanıyorum. Aynı zamanda bu benim kategori kartımdı.
Benim de kategori kartım bu arada, eklemeyi unutmuştum.
Güzel. Kategori kartları yine çarpışıyor.
Aynen öyle.
Benim 1 numaralı kartımda senin dediğin mantıktan yola çıkarak seçmiştim. Ersan İlyasova vardı.
Benim 3 numaramda da Alperen Şengün var.
Çok iyi.
Yani Houston, Texas. Alayım Houston'ımı.
Benimki galiba Milwaukee'de bırakmıştı.
Milwaukee diye hatırlıyorum ben de Ersan'ı.
Ya yalandan böyle bir yere şey yapıp son bir imza atıp sanki böyle bir batı takımı vardı. Yani çok böyle ihtimal olarak hatırlıyorum ama orada mı bıraktı hiç emin değilim.
Ben sanki Milwaukee'den sonrasını Orlando'su önce sanırım Milwaukee'den. Gerçi Orlando da çok doğuda.
Hiç hatırlamıyorum biliyor musun?
Orlando bayağı doğuda hatta evet.
Orlando, Florida, aynen. Milwaukee ise yine biraz ortaya yakın yani.
Evet, aynen. İlginç, evet.
Valla burada sana daha yakın gibi geliyor ama bakalım merakla. Benimki şimdi şey Düzce'de falan <laughs> bırakmış çıkacak. O yüzden patlayacağız gibi de geliyor.
Hayır. Bilmiyorum evet. Yine çok ortada bir soru.
Aynen. Ortada bir soru.
Alalım cevapları eğer hazırsa.
Sonuçlara geçmeden önce Burak'tan takımları alalım.
Bildiğiniz üzere Alperen Şengün'ün son takımı şu anda aktif oynuyor. Houston Rockets.
Nasıl ya?
Bandırma kırmızı değil miydi ya?
Ersan İlyasova'nın ise Utah Jazz.
Oo, çok yakın.
Şimdi işler değişti hocam.
İki batı takımı ama hangisiydi?
Evet, şimdi işler değişti.
Sen
Ya sanırım Utah daha uzak ya.
Texas sanki daha doğuya yakın.
Texas aşağıda diye biliyorum ben.
Aynen. Gerçi doğru, sadece doğu batı değil.
Aşağıda ve ortaya yakın. Utah'tadır ya. O dağlar mağlar.
Salt Lake City. Salt Lake City. Lütfen, lütfen.
Utah. Lan niye gittin Utah'a ya?
Diyorum hatırlıyorum çünkü var aklımda bir tane böyle bir yalandan gitmişti.
Evet. Çok da kötü takım ya. Niye gittin ya?
Kardeşim John Stockton'lar, Karl Malone'lar bunlar gitti artık.
Onlar gitti.
Yani sende gibi geldi bana hocam şu an. Alalım bakalım sonuçları.
Houston Rockets'ın salonuyla De Marke ofisi arasındaki kuş bakışı uzaklık 10.300 kilometre. Utah Jazz'in salonuyla De Marke ofisi arasındaki uzaklıksa 9.600 kilometre.
Çok yakın ya.
Oh be evet. 9600, ben 10.300.
Sen kazandın.
Yani hayır tamam 700 kilometre falan fark var.
700 kilometre. 700 kilometrede yakın zamanda Samsun'a gittiğimiz için Fatih Emre ile biliyorum.
Aynen.
Buradan Samsun kadar bir mesafe.
Aynen. Biz de Fatih Emre ile İzmir'e gitmiştik. Ben diyecektim ki bir İzmir'e git gel.
Çok iyi.
<laughs> Aynen.
Bu adamla mütemadiyen geziyoruz belli ki. Hocam tebrik ederim.
Evet rica ederim hocam.
Kaç kaç oldu? 4-3 oldu değil mi?
4-3 oldu.
Aynen, süper.
Oyuna bir tutunduk.
Oyuna tutundu ve hani hem skorlar, cevaplar çok yakın birbirine hem de genel skor çok kafa kafaya.
Aynen öyle. İyi oldu. Evet. Evet.
Helal olsun.
Aynen öyle.
Oyun budur diyebiliriz hocam herhalde.
Harbi öyle. Oyun budur hocam.
Hocam oyun budur. Aynı zamanda tatil budur'da da Eylül fırsatlarını kaçırmamanızı dilerim. Sen bu sene tatile gittin hocam.
Ben gittim. Yaz bitmeden bir daha gitme niyetim var. Şöyle uygun bir şey denk getirirsem bir bakacağım.
Yaz daha bitmedi zaten. Yani kağıt üstünde bitti ama biliyorsun havalar hala vızır vızır devam ediyor.
Aynen. Aynen. Ya zaten gurme tatilciler Eylül-Ekim'in en iyi tatil ayları olduğunu bilirler. Bölüm bitsin eve gideyim bir hanımla bir bakalım tatil budurdan böyle nerelere gidilebilir.
İkimiz de hanımdan izinsiz bu planları yapamıyoruz.
Aynen.
O sebeple biraz üzerine istişare gerekecek.
Aynen.
O zaman vakit kaybetmeyelim. Sıradaki soruya geçelim.
O zaman sıradaki soru gelsin. Oyuncunuzun çıktığı son maçtaki sayı, rebound ve asist sayılarının toplamını soruyoruz.
Güzel bir soru. Yani biraz üzdü beni ama çok güzel soruldu. Yapacak bir şey yok.
Artık ok yaydan çıktı hocam.
Aynen öyle. Oyunun kritik dönemlerindeyiz şu anda. Son iki soru. Ben de o yüzden bu soruda biraz stratejik ilerledim.
Tam diyecektim. Senin zamanın geldi. Stratejik dönemler. Biliyorsun Oğuzhan Kapılar ve Orhan Serbest oyun stratejisi konusunda başka bir seviyededir.
Aynen.
O yüzden bakalım son soruya mı gidecek yoksa burada bitecek mi? Ama ben kendi seçimimden %100 emin değilim. Çünkü aktif oyunculardan birini söyleyeceğim ve son maçtaki performansını net bir şekilde hatırlamıyorum.
Hı hı.
Son maçımızda, tabi bu bölüm yayınlandığında başka bir maç olacak ama bölümü çekerken ki bizim son maçımız Sırbistan maçıydı. Sen hatırlıyor musun senin kartının son maçını?
Benim kartımın son maçını ben hatırlamıyorum. Çünkü çok oldu <laughs> benim kartım son maçına çıkalı. Hazır kartımdan bahsetmişken de ben 5 numaralı kartımı kullanıyorum burada.
Ben de 7 numaralı kartımı kullanıyorum. 7 numaralı kartımda milli takımımızın kaptanı Cedi Osman vardı.
Yani bence kazandın diye düşünüyorum. Çünkü benim 5 numaramda Hidayet Türkoğlu vardı. Yani son dönemlerinde artık bench'te takılıyordu zaten. Hani çok fazla süre almamıştır diye düşünüyorum son maçında. O yüzden çok da fazla bir istatistik yapmamıştır.
Ama Hidayet'te de şey olayı vardı biliyorsun, hani o da 3 kategori değil birden hani domine etmeyi oyun karakterinde mevcuttu o.
Evet. Evet. Aynen.
Cedi de biraz tabii ona benzer bir profil ama ben Hidayet'in gününde bir Hidayet Türkoğlu'nun bu seriyi eşleşmeyi kazanacağını düşünüyorum ama.
Orası öyle. Evet evet. Rebound'unu alır, sayısını atar, asistini yapar, her şeyi yapar.
Aynen.
Ama işte burada şöyle bir durum oldu. Benim bir numaralı kartım kategori kartım. Aslında Hidayet'ten daha iddialı olduğunu düşünüyorum bu konuda. Ama şimdi onu sürüp burada yenilirsem son soruya direkt yenilmiş bir şekilde gireceğim.
İşte.
Ama şu an burada hani Hidayet'i ortaya attım. Yenilirsem de yine Son soruda bir beraberliği yakalama ihtimalim var diye düşündüm. Yenersem de pastanın üstüne çilek olur hocam.
Hocam strateji ya, vallahi billahi.
Evet.
Ben burada ulan onu mu söyleyeyim, bunu mu söyleyeyim, hadi bunu söyleyeyim. Benim karar vermem 3 saniye ama işte böyle strateji yaparak kazanıyorsunuz ama bakalım tabii öyle mi oldu, ben mi kazandım? Bakacağız hocam.
Bu arada şöyle bir istatistiğe hakimim. O dönem çok üzülmüştüm bu olduğunda. Hidayet Türkoğlu'nun NBA'de toplam 996 mı 997 maçı mı ne var? Öyle bir istatistiği var. Yani 1000 maça 3 veya 4 maç kalmıştı. Ve hatta o dönem hatırlıyorum Orlando'lu taraftarlar hani böyle işte 5 maçlık 6 maçlık bir kontrat yapılsın, Hidayet 1000'e tamamlansın diye böyle sosyal medyada falan çok şey yapmışlardı. Sonunda bu gerçekleşmedi. Üzülmüştük. 1000 maçı tamamlasaydı. Yani güzel bir ünvan olurdu. Orlando'da mı bıraktı ondan da emin değilim. Ama yani sonuçta Hidayet deyince akla gelen bir numaralı NBA takımı Orlando'dur.
Hidayet bir de o kadar hani unutulmaz izler bıraktı ki işte o meşhur hani kariyer olarak baktığımızda işte Kobe'ye yaptığı meşhur blok, takımının final serisine götürmesi, oradaki performansları, onun öncesinde Sacramento dönemi, hani hakikaten silinmez izler bıraktı.
Hı hı. Aynen. Aynen öyle.
Biz bilmiyorum arkası hazır mı? Hazır. Aynen. Arka tarafa topu atıp cevapları alabiliriz.
Cevaplarımız hazır. Bu programın çekildiği tarihte Cedi Osman'ın oynadığı son maç tahmin edersiniz ki Türkiye-Sırbistan maçı. Cedi bu maçta 16 sayı, 1 rebound, 2 asistlik katkı vererek toplam 19 sayısına ulaştı. Öte yandan Hidayet Türkoğlu'nun ulaştığı sayı ise 2.
Yani diyecektim ki Cedi normalde hani daha fazla rebound alır, daha fazla asist yapar. Tam serzenişte bulunacaktım ki gerek kalmadı yani.
Yani şöyle iki tane sorum var size. Bir, bu iki nedir? Yani mesela iki rebound mu? Veya bir sayı mı?
Şey çıkıyormuş, bir asist, bir rebound, <laughs> öyle bir şey çıkıyor.
Aynen. İki, o maçta ne kadar süre almış?
Tam olarak Bahadır abinin dediği gibi toplamda 3 dakika 43 saniye süre aldığı maçtaki istatistikleri 1 rebound ve 1 asist.
Tam olarak bu yüzden zaten çekiniyordum Hidayet kullanmaktan. O kariyerin son dönemlerinde artık hani çok bench oyuncusu olmuştu. 3 dakika 40 saniye oynamış. 3 dakika 40 saniyede bu adam ne yapsın?
Aynen öyle. O süre zarfında hakikaten yapılabilecek, yine kağıt üstüne yansıyacak istatistiklerde bulunmuş.
Aynen öyle. Evet. İstatistik bırakmış. Yani dakikalarca oynayıp hiçbir şey yapamayan topçular var.
Aynen öyle. Aynen.
Onlar utansın.
Aynen öyle hocam.
Hidayet Türkoğlu yani Türkiye basketbol tarihi açısından çok büyük bir figür. Yani her zaman Türkiye basketbolu denilince akla gelecek ilk isimlerden biri olarak kalacak diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Yani o 2001'de başlayan o 12 dev adam furyası, üstüne 2010 Dünya Şampiyonası. Şimdi de inşallah federasyon başkanı olarak bu Eurobasket'te alacağımız başarıda da rol oynadığında hakikaten zaten bütün NBA'deki kariyerine hepsine baktığımızda aynen dediğin gibi silinmez izler bırakmış bir figür. Böylece skorda 5-3 oldu.
Kesinlikle.
35'e yazdık hocam inşallah. <laughs> 3-5.
Ya berabere ya benim kazanacağım bir oyun haline geldi.
Aynen öyle. Son soruya taşıdık.
Aynen.
O iyi oldu.
Heyecan.
Aynen.
Aynı bizim Sırbistan maçı gibi oldu.
Aynen.
Son ana kadar giden bir müsabaka halindeyiz hocam. İstersen var yoksa ekleyeceğim şey soruyu alalım.
Soruya geçmeden çok ufak bir şey eklemek istiyorum. Bu bir takım oyunu diyorum <laughs> ve soruyu aynen.
Maddi manevi diyorum ben de.
Ve soruyu alabiliriz.
Son soru geliyor. Oyuncunun milli takım formasıyla katıldığı son turnuvada giydiği forma numarasını soruyoruz. Burada yüksek olan kazanacak.
Yani güzel bir soru. Ben hatırlamıyorum şahsen. Katıldığı son turnuvayı da hatırlamıyorum. Yani sadece bir şeyi merak ediyorum. Bu turnuvalarda numara sınırı oluyor ya bazı turnuvalarda veya bazı takımlarda. Mesela atıyorum 99 alamıyorsun. Öyle bir şey var mı acaba? Yani gerçi olsa da olmasa da hiçbir şey fark etmiyor.
Başka çaremiz kalmadı artık.
<laughs> Aynen. Hem başka çaremiz yok hem de yani benim şahsen çok bir fikrim yok. Yani şöyle bir düşünüyorum. Topçuma böyle güzel bir böyle çift tane güzel bir sayı yakıştırıyorum.
Yakışır değil mi? İşte.
Ama bilmiyorum.
Bakalım Ergin Hoca yakıştırmış mı? Gerçi Ergin Hoca'nın da şeyi yok burada.
Aynen.
Yani kendi seçmiş mi?
Evet.
Bakalım, benim 2 numaralı kartım kaldı. O da benim kategori kartım. Senin de galiba kategori kartın kaldı.
Hı hı.
Ya aktif oynuyor şu anda Eurobasket'te ama inan hiç bilmiyorum hangi formayı giydiğini. Furkan Korkmaz.
Bende de Kerem Tunçeri vardı. Furkan Korkmaz sanırım yüksek bir sayı giyiyor ya.
Kerem Tunçeri sanki 10 giyiyordu ya yanlış hatırlamıyorsam.
Kerem Tunçeri 10 giyiyor evet. Ben çünkü bir 16 falan canlandı kafamda. Ama yok sonra 10. Sen deyince evet 10.
Sanki bir 10. Ama son turnuvada mı onu giydi onu da hatırlamıyorum.
Ama belki evet. Bu benim son turnuvam, o yüzden son alınabilecek sayıyı seçiyorum ve 99 alıyorum demiş olabilir.
Yani öyle dediyse hakikaten buradan <laughs> ceketimi çıkarıp gidiyorum. Yok, iş şakası bir yana. Hiç hatırlamıyorum.
Furkan kaç ya? Daha geçen haftada birlikteydik hocam kendisiyle.
Aynen. Hiç formanın arkasına bakmayı akıl etmemişim hakikaten.
Aynen. Biz ama böyle işte insanlara her zaman yüzüne bakarız.
Aynen.
Böyle insanlarız hocam.
Aynen öyle. Dost başa düşman ay. Gerçi konumuzla çok alakası olan bir atasözü olmadı ama hiç hatırlamıyorum.
<laughs> Aynen. Aynen öyle.
Merakla da bekliyorum cevapları.
Evet, alalım cevaplar hazırsa.
Cevaplarımız hazır. Furkan Korkmaz'ın son milli takım turnuvasında giydiği forma numarası 22.
Hayırlı olsun hocam.
10 giydiyse eğer evet ama bakalım.
Hayırlı olsun evet. Hayırlı olsun.
Kerem Tunçeri de son olarak 2014 Dünya Kupası'nda forma giymiş ve burada da forma numarası 10.
10 numara adamdır.
<laughs> Aynen, buradan hakikaten 10 numara bir hareket oldu.
Aynen öyle.
Bana kazandırmış oldu.
Aynen öyle. Hocam tebrik ediyorum.
Eyvallah hocam. Sonuna kadar gitti.
Evet.
Hakikaten bölüm çok aşırı keyifliydi.
Çok keyifliydi. Ben çok iddialı değilim zaten. Son soruya getirmek <laughs> benim için çok iyi oldu.
Sen hiç bak sıfır, yani bu benim kazandığım belli oldu. Orhan sıfır hani tepki gerçekten.
Evet.
Kazansa da böyle tepki verirdi muhtemelen yani.
Aynen. Hocam önemli olan birlikte olmak, eğlenmek her zaman.
Mükemmel isimleri de andık hakikaten. Türk basketbol tarihine geçmiş birçok ismin kulağını çınlatmış olduk.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir yandan milli takımın hype'ı yükseldi. Onlar çok iyi gidiyor. Bir yandan buradaki andığımız güzel isimlerle beraber hakikaten tadından yenmez bir bölüm oldu.
Yani biz bu bölümü yayınladığımızda muhtemelen çeyrek final maçımıza bir gün, iki gün falan vardır.
İnşallah o maçı da kazanırız.
İnşallah, inşallah. Temenniler o yönde.
Ya böyle konuşuyoruz da İsveç bir sürpriz yapmasın. Çok zor görünüyor.
Yani okyanusu geçip derede boğulmayız diye tahmin ediyorum.
Aynen. Olmayız herhalde. İbrahimovic falan oynamıyorsa sıkıntı <laughs> yaşamayız.
İshak yeni transfer oldu formda.
Aynen.
<laughs> Şaka bir yana. Bu arada hiç bir kişi sayamam şu an İsveç'teki takımdan.
Evet. Evet. Bir şey son, Swanson, Manson hocam.
Aynen. Hakanson, Makanson vardır mutlaka öyle isimler.
Aynen. Babası gelsin, kralı gelsin en başta dediğimiz gibi.
Aynen öyle.
Yani çok güzel oldu bölüm. Çok keyifliydi.
Kesinlikle hocam.
Böyle niş bölümler yapmayı seviyorum.
Gerçekten.
Böyle işte arada Formula 1 atılıyor, NBA atılıyor, basketbol atılıyor.
NBA. Ya. Yakın zamanda başka bölümler de gelebilir. Takipte kalmanızı şiddetle tavsiye ediyorum.
Aynen öyle.
Bakalım hocam neler olacak, neler bitecek ama bir teşekkürü de tabii ki.
En büyük teşekkür.
En büyük teşekkür kesinlikle.
En büyük teşekkür Hidayet Türkoğlu. <laughs>
<laughs> Kesinlikle en büyük teşekkürü de arka taraf hak etti.
Aynen. Ağzınıza sağlık. Gerçekten sorular çok güzeldi. Sunum çok güzeldi. Cansınız.
Hız servis lezzet beğenildi diye umuyorum ben de. Abiler teşekkürler güzel sözleriniz için. Burak Demir burada basketbol hafızasıyla fark yarattı. Öyle diyeyim ben de. Bahadır abiyi galibiyeti sebebiyle tebrik ederim. Orhan abiyi de mağlubiyeti sebebiyle tebrik ederim. Çok güzel kaybetti.
Teşekkür ederim.
Diyerek bizden bu kadar. Burak'cığım senin de emeğine sağlık canım kardeşim diyerek topu arka tarafa atalım.
Ağzına sağlık.
Ön tarafa daha doğrusu, arka taraf biziz.
Peki İstanbul'da karşısı ne taraftır Feyam?
Abi bence Anadolu yakasıdır ya.
Anadolu karşı mıdır?
Oğlum sen Anadolu nasıl bir adam bu ya?
Oğlum sen Anadolu'da yaşıyorsun.
Ben hayatımın ciddi bir bölümünü Avrupa yakasında yaşadım ama.
İstanbul'da karşı her zaman Avrupa'dır.
Sağlık olsun. Avrupa'dır.
Anadolu evimizdir hocam.
İmza.
Biz Anadolu çocuklarıyız.
Anadolu'luyuz. İmza. İmza.
Aynen öyle. Yani teşekkür ediyoruz tekrardan. Hocam sana da teşekkür ederim. Çok güzel bölüm oldu.
Ne demek?
Seninle sanırım ilk defa kart oyunu oynadık biz bu arada.
Aa evet. Kısa versiyonunda oynamıştık ama uzun versiyon.
Evet.
Ya hem uzunda ilk defa oynadık.
Uzunda sanırım.
Bu ilk bölümünde böyle bir bölüme denk gelmesi hakikaten tadından yenmez oldu valla.
Aynen. Aynen. Tekrardan tebrik ediyorum hocam seni.
Eyvallah hocam.
Sizleri de çok öpüyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Gösterdiğiniz ilgi her zaman bizi mutlu ediyor.
Kesinlikle.
Milli takımımıza da tekrardan başarılar dileyelim. Kendilerine güveniyoruz. Umarım yolun sonu madalya olur. Yolun sonu şampiyonluk olur hocam.
İnşallah, inşallah. Gerçekten kalbimiz Riga'da onlarla atıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.